Orta Asya'dan gelen ve Anadolu'da özellikle çok büyük bir yer edinen gelin aynası. Bütün gelinlerin çeyizinde mutlaka olan ve evden çıkarılırken gelin aynası eşliğinde çıkarılır ve gelini nazardan koruyan, bereketli kılan, yolunu aydınlık etmesini sağlayan bir kültür.
Aslında esas kendi dilinizi, kendi üslubunuzu, bakış açınızı yaratabilecek bir şeye getirebilmek sinemayı. Ve bunda da ilk kurduğunuz cümle, ilk imge, ne yapmak istediğiniz çok önemli. Bu süreçte beni ne etkilemişse, kendimle kurduğum bağ da dahil olmak üzere bu yazım sürecini kendim başlatırım. Beni mutlaka bir şeyin tetiklemesi, dürtüklemesi ve yani ilk kurum, ilk sahnenin yazım şekli bile aslında nasıl bir imgeyle, nasıl bir filmle, nereden başlayacağınızı size söyler.